Selam. Allah'ın nuru bizimle olsun. Muhammed Raşit Yılmaz. Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a övgüler olsun. Şüphesiz ki o ilmiyle, bilgisiyle, kudretiyle her şeyi çepeçevre kuşatmıştır. Yeri, göğü ve içindeki her şeyi yaratan odur. Kesin dönüş onadır. Evet. Din, din bütünüyle Allah'ın oluncaya kadar, ortalıkta fitne kalmayıncaya kadar ve dinin tek hakimi, hükmün tamamının Allah'a verildiği ve Allah'ın hükmüyle nefislerin, ailelerin, şirketlerin, yöneticilerin, devletlerin yönetildiği bir düzen gelinceye kadar mücadelenize devam edin. Bu dünyada mümin insan, şimdi mücadele kelimesi cihat kelimesiyle anlatılıyor. Bunun net karşılığı Türkçe'de mücadele. Yani mücadele, KUR-AN bunun cihad olarak söylüyor ve bunun içini de şöyle dolduruyor. Siz Allah'ın kitabıyla bir hayat yaşamaya bakın. Elçiler en güzel örnekliğiyle dolu olan elçilerin gittiği yol ve elçilerin en güzel örnekliklerin adeta bir e, camekanı, adeta bir vitrini KUR-AN. Yani sabır, bunu çok örnek veriyoruz. Yani bütün elçiler Allah'ın kendilerine verdiği hikmet, ilim, vahiy doğrultusunda elbette e, iyiliği, iyiliği arttıran, iyiliği tavsiye eden Allah yolunda kişiler olduğunda kuşku yok. Ancak hepsinin aynı şekilde, örnek veriyorum, Allah sabredenleri sever. Hepsinin sabır konusunda aynı derecede olduğunu söyleyebilir miyiz? Kesinlikle söyleyemeyiz. Yani herkesin bir e, imtihan olduğu durum zaten farklı. Yaşadıkları farklı, hissettikleri farklı, içinde bulunduğu hal farklı. Ve bu durumda Allah da en güzel hangisi, hangi konuda en güzel örnekliği sergilemişse Allah nazarında hoş görünen, diğerleri çirkindir anlamında da değil bu. Yani güzelin güzeli anlamında. E, haşa. E, elçiler elbette hepsi e, Allah'ın emirleri doğrultusunda dosdoğru bir hayat yaşamışlardır. Burada hiçbir kuşku yok. KUR-AN ise o kadar büyük bir nimet ki elçiler üzerinden bize örneklik gösterirken en güzelin vitrinini bize sunuyor. En güzelin vitrini. Yani bu ne kadar büyük bir nimet.
Biz en güzelin vitrininden, yani elçilerin e, en güzel yaşadıklarının örnekliğinin dolu olduğu ve Allah'ın apaçık nurlu e, ayetlerinin e, olduğu KUR-AN bizim anayasamız. Bizim önce kendimiz, nefsimizden başlayarak bizim e, rehberimiz, bizim e, yol göstericimiz, bizim e, üzerimizde hakim e, olan kendisine teslim olduğumuz kaynak olması lazım. Allah, işte buradaki Allah'ı, elçiyi temsil eden bu burayı dinlediğimizde, Allah'ın sözünü dinlediğimizde doğrudan Allah'a itaat etmiş oluruz. Allah'ın elçilerine itaat etmiş oluruz. Allah'ın izniyle ve iman, itaat olmadığı sürece iman iman değildir. Bunu bir kere bir birbirinden en azından iman edenler, ayır, iman ettiğini düşünenler e, ayırt etsin. Yani o iman etmeyenler zaten kendilerine yazık ediyorlar. Onlara e, bir şey söylemeye dahi gerek yok. Onlar ha uyarmışsın ha uyarmamışsın. Onlara göre eşittir, bir şey değişmez. Ama iman edenler şunu net bir şekilde bilmelerinde fayda var. İman itaat ister. İtaat, Allah'a itaat etmediğin sürece sen Allah'a iman etmiş olmuyorsun. Ancak e, inancın var ama inanç delille, itaatla perçinleşmediği sürece e, imana, yani kazanca, kurtuluşa doğru götürmez. Ancak e, şirkin, müşrikliğin içerisine e, götürür. Yani bir kişi inanıyor ama Allah'a itaat etmiyorsa nefsine itaat ediyordur. Başkasına itaat ediyordur. Kendisine hoş gelene itaat ediyordur. Yani Allah'ı haşa, Allah korusun bütün iman edenleri. Allah'ın sözünü, başkasının sözünü Allah'ın sözünün önüne koyuyordur. Allah'ın sözünü hiç sıra dahi gelmiyordur zaten. Böyle yapan insana Allah'ın sözü dosdoğru ulaşmaz. Ve o kişi kendilerine en büyük zulmü yapan, iyi iş yaptığını, yaptığı bütün iyilikler de boşa giden ve af olması olmayan günahla iç içe bir hayat sürüyor. Yani bu doğrultuda bu doğrultuda e, senin e, üzerine düşen kendi nefsin, yani şeytan vesvese veriyor ve bir fitne yayıyor üzerinde. Bu fitne yok edene kadar sen önce kendi nefsinle mücadele et. Mücadele et, Allah'ın e, gösterdiği, e, yani Allah'ın razı olduğu yörüngede gittiğine emin ol öncelikle. Yani şeytan yoldan saptırmak için, ayağını kaydırmak için vesvese verir. Eğer sen Allah'ın yolunda değilsen zaten e, do- sapmışsın, zaten doğru yolda değilsin. Ama Allah'ın yoluna girmeye çalışan, Allah'ın yolunda olana e, fitne verir, vesvese verir, imtihan gereği bir e, takım E, işte günaha girebileceği durumla karşı karşıya kalabilir. İşte bu durumda e, fitneyi e, yenmek ve Allah'ın dininin kişide hakim olması lazım. Bu zamana kadar mücadelenizi asla bırakmayın ve bu belli bir süreden sonra, yani Allah ihlaslı, Allah'ın ihlaslı kulu e, olmayı inşallah ki başardığımız noktadan sonra, yani nedir Allah'ın ihlaslı kulu olma noktası? Yani kesinlikle sen Allah'ın rızasını arzuluyorsun, kesinlikle e, Allah'ın e, istediği şekilde bir hayat yaşamaya gayret ediyorsun ve bu doğrultuda bildiğin doğruları ısrarla Allah'a sığınarak, Allah'tan yardım isteyerek yapmaya gayret ediyorsun, niyet ediyorsun. Allah da bu konuda bir takım Allah imtihandan geçirir. O imtihanları da Allah'ın izniyle, Allah'ın rızasını her şeyin üzerinde, önünde tuttuğunu gösterecek şekilde inşallah imtihanı geçtin. İşte o vakit Allah gitgide senin yörüngede kalman da gitgide Allah yolunda, sırat-ı müstakim yolunda inşallah ilerlemen giderek daha da kolaylaşır. Yani bu ilk başlarda günahlardan kopmayı kişi günahla iç içeyse çok zor gelir. Düşünmesini dahi kimse, çoğu kimse düş- kabul etmez. Bu yüzden çoğu kimse mesela ileride iman edeceğim der ve kendilerine en büyük zulmü eder. Oysa her an Allah bir hayat bize bahşeder ve her an eğer iman üzere değilsek Allah korusun nankörlük üzereyiz. Yani ve bu gitgide eğer ney üzerindeysek e, gitgide onda derinleşiriz. Hele ki Allah'ın ayeti geldiğinde ondan yüz çeviriyorsa bir insan, onun hali giderek daha kötü olur. Ya o bataklık, e, tabi günah zaten bataklıkta doğrudan e, bir, e, alakadardır. Orada gitgide e, içinde debelendikçe, şeytan ona süsledikçe oradan çıkması daha da zorlaşır. Allah da e, bu konuda şununla bağlayacağız. E, şey, fitne tamamen bitene kadar, din bütünüyle Allah'ın oluncaya kadar cihad edin, mücadele edin. Bu e, bir kendi nefsinizle, şeytanla cihad ettiniz, ilimle, ilimle cahilliğe karşı cihad ettik Allah'ın izniyle ve e, bizim dinimizi, e, bizi yoldan çıkarmaya çalışan şeytanı kendisini aldattığı insanlar var. Ve Allah'ın dinini bozan, Allah'ın hükmüne ortaklar koyan, hüküm sadece Allah'ın iken e, bir takım uydurmalar ile Allah'ın dininin içerisine Allah'ın izin vermediği şeyleri dahil eden, Allah'ın hududunu değil kendi uydurma, nereden duyduğu önemli değil, bir takım uydurmaları Allah'ın diniymiş gibi sunan insanlara karşı Allah'ın istediği şekilde ilimle cihad edin, ayetlerle cihad edin ve en önemlisi onlar size ne ile geliyorlarsa siz de onunla gidin. Sakın gevşeklik davranmayın. Zaten Allah kendi yolunda olanlar